Bildiğiniz gibi uçakların sağlam bir şekilde iniş yapabilmesi için bir iniş takımına ihtiyaçları var. Ama tabii bazen o iniş takımlarının o tonlarca ağırlığındaki uçakları nasıl taşıdığını merak ediyoruz. İşte bu videoda iniş takımlarından bahsedeceğiz. İsterseniz iniş takımlarının önce bir tarihçesinden bahsedelim. Yani ilk uçaklarda nasıl kullanılmış, sonra nasıl günümüzdeki hale gelmiş onu kısaca size aktaralım inşallah. Öncelikle ilk iniş takımları uçakların yerde kayabilmesi için kızak şeklinde tasarlanmıştı. Ancak bu kızak şeklinde tasarlanan iniş takımlarının kullanılmasının zor olduğu anlaşılınca bisiklet tekerlekleri kullanılarak bir iniş takımı yapılmaya başlandı. İlk olarak tekerlekli iniş takımını kullanan uçak da Fransız uçağı olan Blériot 11 uçağıydı. O yıllarda uçakların gövdesinin altında iki tane tekerlek bulunuyordu. Yani iki iniş takımı bulunuyordu. Kuyruklarının yere çarpmaması için de küçük bir metal parça bulunuyordu kuyruklarında. Tabi havacılığın gelişmesiyle beraber bu kuyruğa da iniş takımı konmaya başlandı. Oralara da tekerlekler eklendi. İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan süreçte uçakların iniş takımları sabitti. Yani uçak uçmaya başladıktan sonra havadayken de o iniş takımları sabit bir şekilde duruyordu. Yani içeri kapanma olmuyordu. Fakat bu iniş takımları uçakların hızını tabii kestikleri için artık onların içeriye kapanır hale gelmesi kararlaştırıldı ve bu şekilde imal edilmeye başlandı uçaklar. Tabii ilk katlanılabilir iniş takımları da elle kontrol ediliyorlardı. Pilotlar uçak kalktıktan sonra elle kontrol edilen bir manivelayla iniş takımlarını uçağın altında topluyorlardı. Tabii bu ilk başlardaki o küçük uçaklarda hafif iniş takımlarıyla yapıldı. Uçaklar büyüyüp hızları da arttıkça artık kol kuvvetinin yeterli olmayacağı anlaşıldığı için hidrolik sistemlerle bu kapatma işlemi gerçekleştirildi. Bu ilk hidrolik sistem ise efsanevi Dakota uçaklarında kullanıldı. Uçakların tasarımı geliştikçe kuyruktaki o iniş takımının biraz daha öne alınması kararlaştırıldı. Böylece uçağın kalkışı ve inişi daha rahat yapılacaktı. Sonraki yıllarda burunlara iniş takımları eklendi ve tabi bu da pilotların daha rahat iniş ve kalkış yapmasını sağladı. Şimdiki uçakların büyük çoğunluğunda burunda ve gövde altında iniş takımları bulunuyor. Bu iniş takımlarına da bu arada dikme de deniyor. Yani burundaki iniş takımına ön dikme, gövde altındaki iniş takımına da ana dikme deniyor genelde. Evet, iniş takımları günümüze nasıl geldi? Bu soruya kısaca yanıt vermiş olduk. Şimdi biraz günümüze gelelim. Tahmin edeceksinizdir ki günümüzdeki iniş takımları oldukça pahalılar ve çok karmaşık bir sisteme sahipler. Çünkü tonlarca ağırlığındaki uçakların hem pist üzerinde koşmasını sağlayacak hem de inişte onu sağlam bir şekilde yere indirecek ve uçağı durduracak. Bu yüzden çok detaylı sistemlere sahipler ve oldukça dayanıklı bu sistemler. Yani bu iniş takımları mükemmel frenleme sistemleri sayesinde yaklaşık 300 tonluk turbojetleri bile o kısacık pistlerde durdurabiliyorlar. Tabi bu durdurma işlemi öncelikle o motor frenleriyle gerçekleşiyor. Reverse deniyor buna. Tabi motor frenleriyle de iş bitmiyor. Tekerleklerdeki o frenler devreye giriyor daha çok. Bazı uçaklarda sadece ana iniş takımlarında, yani ana dikmede frenler bulunuyor. Ama bazı uçaklarda ise hem ön dikmede hem de ana dikmede frenler bulunuyor. Ve bu fren sistemleri de öyle arabalardaki gibi değil. Bir tekerleğin üzerindeki bir fren yaklaşık 150 kilogram ağırlığında. Bunlar da daha çok A340 gibi uçakların frenleri. Tabi bunlardan biraz daha ufak olanları da var. Daha büyük olanları da var. Tabi iş sadece motor frenleri ya da iniş takımlarının frenleriyle bitmiyor. Lastikler de burada önemli bir role sahip. Uçaklardaki lastikler de genellikle dubleks lastik olarak adlandırılan lastiklerden. Bu lastikler pek çok katmandan oluşuyor ve her iniş kalkışta bu katmanlar kontrol ediliyor. Bunlar üzerinde bir zedelenme ya da bir zarar varsa ya da bir yırtılma gibi bir şey varsa tekerlek çıkartılıp yenisiyle değiştiriliyor ve bu çıkartılan tekerlek de tekrar kaplanıyor. Bu şekilde havayolu şirketleri aynı tekerleği birkaç kez kaplayabiliyorlar. Bu genellikle 5'e kadar olabiliyor. Yani bir tekerlek 5 kez kaplanabiliyor ama bazı havayolu şirketleri bunu daha aza da indirebiliyor. Kimi havayolu şirketleri 3 kez kaplayabiliyor. Bu da artık onun emniyete verdiği önemi gösteriyor aslında. Yani lastik üzerindeki zararlardan dolayı bu tarz kaplama işlemleri yapılıyor fakat patlama anında bir kaplama yapılmıyor. O an lastik artık hurdaya ayrılıyor. İmalatçı firmalar uçağın tasarım aşamasındayken de bu iniş takımlarını üreten firmalarla beraber çalışıyorlar. Yani iniş takımını dizayn etmek, onu oluşturmak için, onu tasarlamak için aynı zamanda uçağın tasarımıyla eşgüdümlü bir şekilde ilerlemesi lazım. Çünkü bu uçağın ağırlığı ne kadar olacak, gövde uzunluğu ne kadar olacak, bütün bu parametreler iniş takımına da yansıyor. Tabii iş tasarlamayla bitmiyor, bunun test aşaması var. Mesela bu testlerin bir tanesinde uçaklar yüksek bir yerden piste bırakılıyor. Burada iniş takımlarının dayanıklı olup olmadıkları ölçülüyor. Bir diğer testte de uçaklar pistte koşarken bir anda kalkıştan vazgeçip ani bir frene maruz bırakılıyorlar. İşte burada da bu kadar ani bir durumda bile uçak ne kadar frenleme mesafesine sahip olduğu ölçülüyor. Aynı zamanda frenlerinin de yeteri kuvvete sahip olup olmadığı da burada ölçülüyor. Fren testlerinde Islak zeminde de testler yapılıyor. Yani bunun için pistler ıslatılıyor ve o ıslak zeminde de aynı şekilde frenler teste tabi tutuluyor. Tüm testlerden sonra havacılık otoriteleri de hem uçağı hem de iniş takımlarını tekrar kontrolden geçiriyorlar ve yeterli görüldüğünde yolcu taşımasına izin veriliyor uçağın. İniş takımları uçaklar için çok kilit öneme sahipler. Bu yüzden de çok detaylı çalışmalardan geçiriliyorlar. Çok büyük bir sistemler topluluğu aslında bu iniş takımları. Biz sadece tekerleklerini görüyoruz uzaktan ama içeride çok daha karmaşık bir sistem topluluğu var. Ve bu sistemler öyle basit sistemler değil. Hem maddi olarak çok pahalılar hem de çok dayanıklı malzemelerden üretiliyorlar. Süspansiyonları, hidrolikleri vesaire gibi çok da karmaşık bir sistemleri var bunların. Yani uçak seyahati için en önemli unsur iniştir. Bu inişin de en sağlam bir şekilde yapılabilmesi için, en güvenli, en emniyetli bir şekilde yapılabilmesi için iniş takımlarının çok iyi bir şekilde üretilmesine ihtiyaç var. Bu yüzden iniş takımlarına son derece önem veriliyor. Evet, bu iniş takımları mevzusunu bir arkadaşımız sormuştu. Havacılıkla ilgili yaptığımız bir videonun altına yorum olarak bize belirtmişti. İniş takımlarıyla ilgili bir video yapabilir misiniz? O konuyu çok merak ediyoruz diye bir yorum yapmıştı. Biz de ona binaen bu videoyu hazırlamış olduk. Sizlerin de havacılıkla ilgili sorularınız, merak ettiğiniz konular varsa bizlere ulaştırabilirsiniz. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.